Arkadaşlar merhaba. Daha önce Shiba'dan bahsetmiştik. Bone ile ilgili de bazı olumlu güzel gelişmeler var. Bununla ilgili de bilgi vermek istedik. Şimdi Shiba'nın blok zincirinde bulunan Bone bundan 3-4 gün önce Binance'de bir paylaşım yapıldı Binance tarafından. Bone'ye bir yeşil ışık yakıldı. Bununla ilgili tweet'i paylaşmıştık daha önceden. Biliyorsunuz bu piyasada borsaların bulunduğu ülkeler, yani Amerika ve Uzak Doğu ülkelerinde haber alma daha hızlı oluyor Türkiye'ye göre. Yabancı kaynaklardan edindiğimiz bilgiler Bone ile Binance arasında bazı pazarlıklar yapıldığı ile ilgili, görüşmeler yapıldığı ile ilgili bilgiler var. Tabii daha net değil. Tabii biliyorsunuz bu borsalarda yayınlanması, listelenmesi bazı alverlere, yani pazarlıklara tabi. Görüşmeler sonucunda çıkacak olan sonuç Bone'yi uçuracak. Bunu biliyoruz. Çünkü Binance'ye giren bir coin mutlaka yeniden fiyatlanacaktır. Bununla ilgili güzel bir gelişme ama tabii daha net değil bilgi. Şu an bir görüşmelerin olduğu, pazarlıkların olduğu yönünde bilgiler var. Beklemede kalın. Bilgilendirmelerimiz devam edecek. Bone'yi toplamaya ben de devam ediyorum. Spot olarak topluyorum. Biliyorsunuz bazen çok düşüyor. Düştüğü yerlerden ufak ufak toplamalarımı yapıyorum. İleriye dönük bir yatırım. Bone'de alsat yapmıyorsanız, ileriye dönük yatırım yapıyorsanız mutlaka toplamaya devam etmelisiniz. Çünkü sayınız arttıkça maliyetiniz düşecektir. Hem sayınız artacak hem de maliyeti düşürmüş olacaksınız. Bone ile ilgili güzel gelişmemiz bu. Henüz daha görüşmelerin yapıldığı, pazarlıkların yapıldığı ama listelenmesi durumunda çok güzel yerlere geleceği, çok güzel fiyatlanacağını tahmin ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.